Şok gelişme, Şükür Türkan bulundu. Didem Arslan ve Fatma Erdem'in mutlulukla paylaştığı video gizemini koruyor. on yıldır kayıp olan Şükür Türkan Erdem'in bulunduğuna dair yeni ve şaşırtıcı bir gelişme yaşandı. Didem Arslan Yılmaz ve Fatma Erdem, sosyal medyada mutlulukla paylaştıkları bir video ile herkesi şaşırttı. Bu video Şükür Türkan yaşıyor mu sorusunu akıllara getirdi. Videonun ne zaman çekildiği bilinmiyor ancak içeriği oldukça gizemli ve dikkat çekici. Didem Arslan Yılmaz ve Fatma Erdem'in yüzlerindeki mutluluk izleyicilerde büyük bir merak uyandırdı. Videoda Şükür Türkan'ın yaşadığına dair ipuçları veriliyor olabilir. Bu yeni gelişme tüm olayın seyrini değiştirebilecek nitelikte. Şükür Türkan Erdem'in gerçekten yaşayıp yaşamadığı konusundaki soru işaretleri olayın gizemini daha da derinleştiriyor. Didem Arslan Yılmaz'ın sunduğu Vazgeçme programı bu gizemli ve şok edici gelişmeleri anbean takip ederek izleyicilere aktarmaya devam ediyor. Show T V haber ekranlarında da geniş yer bulan bu olay kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Gelişmeleri anbean takip etmek ve son bilgilere ulaşmak için Show T V'yi ve Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programını izlemeye devam edin.